En sevdiğimiz bölüm olan balıkların olduğu yere yavaş yavaş geçeceğiz ama şöyle harika bir akvaryum kurmuş. İşte böyle evimizde olduğunu düşünün. Bende iki tane küçük yaramaz var abi. Olmasa böyle bir şeyler düşünüyorum hanımdan izin alıp ama biraz daha büyüsünler.
Evet, büyüyünce.
Şu anda tehlikeliler aynen. Bu balıklara zeval verebilirler. Abicim, diskus balıklarının fiyatı.
Onlar tekli olarak 4000 lira.
Tek
Eşler var 10.000 lira. Eşler içeride.
eşler içeride. Bunlar tekliler 4000 lira ama
Evet. İçlerinde de eş var bunların.
bunların içlerinde de eş var.
Evet. İçeride yer kalmadığı için alamadık. Onları bıraktık.
Dostlar maşallah derseniz sevinirim. Tabak gibiler. Çok güzeller. Şöyle elimi ölçü olarak kullanayım. Elimden büyük bazıları. Şöyle. Buraya geldiğimiz zaman melek balıkları abi.
Onlar 2000 lira tanesi.
2000 tanesi. Altın mı bunlar abi?
Altın.
Altın melekler tanesi 2000 lira. Onlar da birbirinden güzel. Çok güzel bir akvaryum olmuş abi. Eline emeğine sağlık. Buradaki
Altın dersek yanlış olur. Peruvan altın diyelim. Daha doğrusu.
Peruvan, evet Peruvan altın. Doğru söylüyorsun abi. L144'lerin fiyatı abi.
Onlar satılık değil.
Tamam, satılık değil.
Orada akvaryumda duruyor.
Anladım abicim. Abimizin bir hazırlığı var dostlar. Tuzlu su akvaryumu, deniz akvaryumuna yakında kurulumunu yapacak. Tamamlamak üzere. İnşallah bir dahaki gelişimizde çekeriz. Bu da çok şık durmuş abi burada.
Bundan da birkaç çeşit yapıp ebat olarak hazır burada tutup eğer müşteri isterse hemen suyunu indirip götürüp evine kurma şansımız olacak. Çünkü bu tatlı su gibi olmadığı için kurulması için biraz zaman gerekiyor.
Aynen.
Ama biz o zamanı kısaltmak için hemen hazır vaziyette götürüp balıklarıyla beraber kurma şansımız olacak.
Evet. Bandırma'daki izleyicilerimize duyurulur. Göksel abim aynı zamanda evinize dekorlu akvaryumlar gelip kuruyor. Doğru mudur abi?
Evet.
İş yerlerinize, evinize bu şekilde mobilyalı akvaryumlar isterseniz gelip kurulumunu, her şeyini yapıyor. Şöyle ölçüler bunlar dostlar. 30'a 30. Fiyatı da 4750 TL mi abi?
Evet.
Şu şekilde sehpasıyla birlikte.
Sehpasıyla beraber. Ultra clear.
O da ultra clear. Şöyle gösterelim dostlar. Burada her türlü pet canlınızla ilgili, yani akvaryum balıkları ile ilgili dış motorlar, iç motorlar, filtreler, her şeyi bulabileceğiniz bir mekan olduğunu daha önce zaten söylemiştim. Şöyle güzel bir ithal akvaryumdur, doğru mu abi?
Doğrudur.
Tek cam bu. Oval geliyor.
Evet.
Arkaya doğru. Şöyle fiyatı da bu dostlar. Onu da göstermiş olalım. Ve içeri yavaş yavaş geçelim abim.